Evet değerli kardeşler, kıymetli meslektaşlarım ya da mesleğimizin dışındaki tırcılığa gönül vermiş, tırcılığı merak eden değerli insanlar, selamünaleyküm. Arkadaşlar çok ilginç bir videoyla karşılaştım. Bir tırcı kardeşimiz maalesef ki sosyal medyanın vermiş olduğu bu yeni gaz akımıyla tırıyla rampa aşağı saatte yüz elli kilometre hızla bir video çekiyor. Dolayısıyla tabii ben de buna çok sinirlendim, çok kızdım. Böyle kısa bir video atıp başka bir sosyal medyada paylaştım. Lakin şöyle bir araştırdım. Ya bu ülkede bunları dile getiren, bunları söyleyen hiç kimse yok mu? Bu zamana kadar hiç kimse tırların lastikleri, e, ne kadar dayanıyor, ne kadar hıza dayanır, ne kadar yüke dayanır diye hiç kimse bir açıklama yapmamış mı diye merak ettim. Araştırdım, YouTube'da falan baktım. Gerçekten de şöyle dişe dokunur bir video göremedim. Dolayısıyla bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Onun için, e, hem bu mesleği yapan değerli kardeşlere, hem bu mesleği yapmayı düşünen değerli kardeşlerime en azından bir iki fikir al-, e, fikir edinme anlamında neyin nasıl olduğunu açıklama mecburiyeti hissettiğim için bu videoyu hazırlıyorum değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bir tırın fabrika çıkış ayarlarında özellikle ülkemizde ve Avrupa'da, e, hız indeksi altmış sekiz milisaniyedir. Yani yaklaşık yüz on kilometre hıza dayanabilen lastikler üretiliyor. O da, onlar da radyal lastikler. Onun öncesindeki üretilen lastikler ve hala üretilen bazı çakma lastikler altmış iki milisaniyedir. Yani saatte en fazla yüz kilometre hıza dayanacak şekilde fabrika buna garanti verir. Onun, e, onun üstündeki hızlara fabrika hiçbir şekilde garanti vermemektedir. Değerli kardeşler, lastik gümlemesi neyden olur sorusunun, e, ilk cevabı öyle, e, aklınıza gelen belki başka şeyler olabilir ama aslında ısınmadır. Isınma neden kaynaklanır? En çok kaynaklandığı ısınmanın ortaya çıkmasına sebep olan en büyük faktörler tırlar için ve kamyonlar için söylüyorum. E, tabii ki aşırı tonaj, aşırı yük lastiklerin ısısını arttırır değerli arkadaşlar. Bir diğeri inik lastikler. Yani yük, yük normal bile olsa eğer lastiğiniz inikse, hatta yük olmasa bile inik lastiklerde, havası düşük lastiklerde mutlaka, e, lastik ısıncından dolayı, e, basınç fazlalaşması olur ve, e, lastik yine gümler. Bir diğeri de hız indeksi. Yani lastiğin dönme hızı. Lastiğin dönme hızı belli şartlara bağlanmış. Demişler ki ülkemizde ve Avrupa'da saatte en fazla seksen kilometre hızla gidebilirsin ama doksana kadar izin vermişler. Yani sollamalarda vesairede doksan yapabilirsin ama doksana asla ve asla geçemezsin. Ama sen yüz yüz on yapıyorsan veya o kardeşim gibi yüz elli yapıyorsan e tabi lastik ısınmadan kaynaklı tekrar gümler.
Onun için arkadaşlar lastik basınçlarını her zaman kontrol edin. Mutlaka hızı, e, hızınızı koruyun. Rampa inişlerinde, düz yollarda zaten düz yolda yapamazsınız. E, tırların belli bir hız, e, sabitleme sistemi vardır. İşte buna göre yazılımlar vardır. doksanı geçemezsiniz. Yani doksanda araba gaz keser, istediğin kadar gaza bas yani. Ama bunlarla oynayan arkadaşlar var tabii ki. Bunları yüz yüz ona kadar çıkartıyorlar bazen. Özellikle uzun yol yapan kardeşlerimiz. Ama tabii ki biz bunları hiçbir şekilde kardeşlerimize önermiyoruz. Bunun nedeni ise dediğim gibi lastik indeksinin, yani lastik hızının ülkemiz lastiklerinde ve Avrupa lastiklerinde belli bir seviyede olması. Yani adam sana diyorsa ki kardeşim bak ben yüz ondan sonra garanti vermiyorum diyorsa sen, e, yüz onu geçtiğin her an, her dakika risk altındasın demektir. Karşındakinin, yanındakinin canına malına kastediyorsun demektir. Dolayısıyla bu büyük hataları yapmayalım değerli arkadaşlar. Biz tırlarda iki tane ısınma faktöründen çok korkarız. Düzeltiyorum, üç tane ısınma faktöründen çok korkarız. Birincisi tabii ki en önemlisi fren ısınmasından. Frenleri ısıtmak nedir? İşte rampa aşağıya yüklü şekilde arabayı salarsın, ondan sonra yavaşlayacağım ya bir rötardar, işte rötardarı kullanmazsın, fren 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 fren. Gerçekten frenlere ihtiyacın olduğu bir anda bir bakarsın ki frenler yok. Neden yok? Artık balatalar ısınmıştır. Biz buna mesleki anlamda last, e, fren şişmesi diyoruz. Frenler şişer, frenler tutmaz. Ve rötardar da belli bir yere kadar fayda eder, belli bir yerden sonra da fayda sağlamaz. Hızını azalt- azaltamazsan mutlaka sakata gelirsin. Arkadaşlar bu söylemiş olduğum, bu konuşmuş olduğum muhabbetteki aslında en önemli şey şu. Yani bir aracı yer çekimi etkisiyle isterseniz iki yüze kadar da çıkartabilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Yani hiç kimse sizi arabayı iki yüze çıkarttınız diye alkışlamayacaktır ya da hiç kimse size bravo demeyecektir. Burada esas aslında önemli olan o hızı rampa aşağıya koruyabilmek. Arabanın standartındaki sana gösterilen, sana belirtilen, efendime söyleyeyim, e, hızda inebilmek. Yani bu nedir? Aslında biz rampa aşağıya ara, e, inişlerde daha bile, yani o maksimal maksimum hızlarda değil de doksan seksen değil de altmış beşlerde, yetmişlerde, yetmiş beşlerde inmeye çalışırız ki herhangi bir sıkıntılı durum olduğu zaman tedbirini önceden alabilelim ya da kurtaracak e, hız rakamlarında olalım diye. Ama sen bunu yüz elli yapıyorsan bunda bir sıkıntı var demektir. Bunda bir e, mesleki kararsızlık var demektir. Ya da sen bu mesleği hiçbir şekilde anlamamışsın demektir değerli arkadaşım, değerli kardeşim. Ya da bu, bu şekilde yapmayı düşünen ya da yapan diğer kardeşlerim. Onun için bir abiniz olarak tavsiyem mutlaka hız kurallarına, arabanın çıkış, e, fabrika çıkışındaki verilen limitlere uymanızdır. Atıyorum size yirmi ton müsaade edilen bir arabaya otuz ton yük atarsanız risk altındasınız demektir.
E, en fazla doksan gitmeye ayarlı bir arabaya siz yüz elli yaptırırsanız risk altındasınız demektir. Her şeyin bir sınırı var. Sınırları zorlayarak bu meslek yapılmaz değerli arkadaşlar. Bu mesleğin kural ve kaideleri vardır. Bu kural ve kaidelere uyarsanız bu mesleğin e, abilerinden, bu mesleğin e, şoförlerinden, kaptanlarından olursunuz diye düşünüyorum. Ama aksini yaparsanız inanın bana hem e, ailenizi, hem sevdiklerinizi, hem diğer insanların aile ve sevdiklerini üzersiniz değerli arkadaşlar. Hepinizi kurban olduğum Rabbime emanet ettim. Kazasız belasız sürüşler, hayırlı işler dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.